Kim bilir ne kadar korktunuz. Hele sen bu halde.
Ben daha çok Şirin için korktum ana. Kapısı kilitli, pencereleri de demirliydi ya.
Allah korudu sizi. Komşular fark etmiş de itfaiye çağırmışlar.
Çok şükür.
Şirin de senin sayende kurtuldu. İkiniz de ucuz atlattınız yavrum.
Hı hı.
Çok şükür.
Buyurun Şirin Hanım.
Bakayım.
Baba.
He.
Ya ben sana bir şey diyeceğim.
De.
Ben geçen gün tavanı boyarken düştüm ya.
He.
Orada benim aklım yerine geldi. O siyah beyaz filmlerdeki gibi aynı. Onlar gerçekmiş ya.
Vay. Hakikat.
He. Ya ben bizzat şahidiyim yani. Gerçekmiş.
Sen bizzat şahidisin ha.
He.
La git elimi taşıyla bir sene çakarım suratının ortasına. Bir sürü işimiz var. Manyak manyak konuşma. Tövbe tövbe. Zeliha, kızım.
Kime sesleniyorsun İsmail ha? Zeliha evde değil ki. Berat'la beraber çıktı gitti.
Hay doğru. Aha da geldiler.
Buyurun, buyurun komşular, buyurun.
Merhaba, çeyiz görmeye geldik.
Şöyle geçin.
Hayırlı olsun İsmail Bey.
Hoş gelmişsiniz. Şöyle geçin, şöyle geçin.
Buyurun.
Ha? Hoş geldiniz, hoş gelmişsiniz. Buyurun, buyurun, buyurun.
Ben de bir çay koyayım.
İyi olur ha.
Ulan bir tane de güzel kız olsun ya. Hepsi tombalak tümbelek teyzeler ha.
Oğlum sus, ayıptır.
Ya sen ne densiz bir adamsın ya. Tövbe tövbe. Ver şunu. Çekil. Tövbe estağfurullah ya. Bir bu beceremiyorsun. Daha iş bitmedi. Diz yastıkları diz.
Buyurun.
Şoförü göndereceğini neden söylemedin?
Sürpriz yapmak istedim.
E bari söyleseydin de böyle okul kıyafetlerimle gelmezdim. Değiştirirdim üstümü.
Öyle çok daha güzelsin.
Küçük kızlar gibi.
E sen de küçük bir kız değil misin zaten?
Yok. Yani ben sevmiyorum bu halimi. Ha. Evi ayarladın değil mi? Bak sonradan kıyamet kopmasın.
Ayarladım, merak etme. Kıyamet kopmaz.